Brezilya'da geçtiğimiz hafta içi meydana gelen baraj felaketiyle ilgili resmi açıklama yapıldı. Minas Gelais eyaletindeki Mariana bölgesinde çöken barajdan dolayı bir kişi yaşamını yitirdi, en az yirmi sekiz kişi ise kayıp olarak bildirildi. Kayıplardan on üçünün bölgedeki bir madende çalışan işçiler olduğu belirtildi. Baraj sularının taşıdığı çamurların altında kalan köylerde de on beş kişiye henüz ulaşılamadı. Olayın meydana geldiği Mariana kenti Belediye Başkanı Duarte Junior arama kurtarma çalışmalarına yaklaşık beş yüz kişinin katıldığını duyurdu. Baraj çevresindeki yüzlerce kişi daha yüksek bölgelere tahliye edildi.
Corre, corre, a represa estourou. Aí todo mundo abalado, saiu correndo, pegando mochila.
Kaçın kaçın baraj göçtü diye bir ses duydum.
Eu entrei dentro do ônibus, o ônibus não queria ir, pensei que eu ia tombar, fui e entrei num carro, o carro subi até na igreja lá de cima, subi o morro correndo e vi, e vi minha mãe.
Herkes çok gergindi, çok korkmuştu. Her şeyimizi geride bırakarak bir otobüse bindik ve tepedeki bir kiliseye sığındık. Baraj faciasından en çok etkilenen yaklaşık iki yüz aile için hane başı yüz otuz bin dolar yardım yapılacak. Öte yandan facianın bölgedeki madenlerden gelen atıkların baraj duvarlarını ve zeminini yıpratmasından kaynaklandığı sanılıyor.